Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Yeni sezon öncesi gol yollarında sorun yaşamak istemeyen Beşiktaş aradığı forveti Serie A'da buldu. Siyah beyazlar Roma forması giyen Ukraynalı golcü Artem Dovbyk'i listeye ekledi. Sezon başında Trabzonspor'a imza atması an meselesiyken rotayı İspanya'ya çeviren Dovbyk şimdi de Beşiktaş'ın gündeminde. Teknik direktör Solskjaer sezon sonu yolların ayrılması planlanan Immobile'nin yerine daha etkili bir santfor istiyor. Bu kapsamda gündeme aldığı isimlerden biri de Roma'da isteneni veremeyen Dovbyk oldu. Roma'da Shomurodov'un bile gerisinde kalan Ukraynalı golcünün durumu siyah beyazların ilgisini cezbetti. La Liga ekibi Girona'ya transfer olmadan önce Trabzonspor'la ciddi şekilde görüşen yirmi altı yaşındaki futbolcu sezon başında otuz milyon euro bonservisle Roma'nın yolunu tuttu. Ancak İtalya'da geçirdiği ilk sezonda performansı beklentilerin altındaydı. Serie A'da otuz karşılaşmada forma giyip on bir gol ve üç gol pası katkısı sunmasına rağmen Dovbyk Roma'da tam anlamıyla güven veremedi. Teknik direktör Ranieri ise oyuncusunu savunarak umut veren açıklamalar yapmıştı. Deneyimli teknik adam yaptığı açıklamada Dovbyk'e hala güvenim tam, önemli bir potansiyel taşıyor. Uyum süreci bazı oyuncularda uzun sürebilir. Dzeko örneğini hatırlayın, bize kritik goller kazandırmıştı. Dovbyk de o yolda ilerliyor, kendisini geliştirmeye devam ediyor ifadelerini kullandı. Bu sözler Dovbyk'in kariyerinde yeni bir sayfa açmak için Beşiktaş'a transfer ihtimalini güçlendiriyor. Siyah beyazlı yönetimin sezon sonunda oyuncunun durumunu yakından takip edeceği ifade ediliyor. Tüm müsabakalarda on altı gol atmasına ve dört asist yapmasına rağmen Artem Dovbyk'in Roma ile ilk sezonu beklentileri karşılamadı. Geçen Ağustos ayında Girona'dan otuz buçuk milyon euroya artı birkaç milyon daha potansiyel ikramiye karşılığında satın alınan Dovbyk'in De Rossi'nin yenilenmiş tarafı için çizgiye liderlik ederek Roma için yeni bir dönem başlatması bekleniyordu. Büyüklük, güç ve gol için keskin bir göz ile kutsanmış olan Dovbyk, Roma'nın yaz transfer kampanyasının silkeriydi. Sezona durgun bir başlangıç yaptıktan sonra Dovbyk, Ivan Juric'in altında parlayan birkaç Roma oyuncusu arasındaydı ve savaşan teknik direktörün liderliğinde yedi gol kaydetti. Doğruyu söylemek gerekirse çorak bir Kasım ve Nisan dışında Dovbyk bu sezon uzun süreli gol atma kuraklığından kaçındı ve kulübü sağlıklı bir farkla gol atmada yönlendirdi. Bununla beraber nispeten sağlıklı bir gol atma rekoruna rağmen Dovbyk'in altta yatan rakamları rahatsız edici bir eğilimi ortaya koyuyor. İster doksan dakikalık gol, ister şut yüzdesi, ister hedefe atış ve şut başına gol tartışılsın, Dovbyk'in sayıları Girona yüksekliklerinden düştü. Bazı pasif oyun çığlıkları veya katil içgüdü eksikliğini ekleyin ve işte sizin mini tartışmanız var. Gevşek kullandığımız bir terim. Tüm bu küçük zorluklara rağmen Dovbyk'in gerçek gol atma mücadelesi beklenen golleriyle mükemmel bir uyum içinde.
on bir nokta altı beklenen gole karşı on bir lig golü. Hepsini toplayın ve kafa karıştırıcı bir forvet elde edin. Berbat oynamıyor ancak çok ikna edici değil. Bu da bazı taraftarların bir yükseltme çağrısında bulunmasına neden oldu şimdiye kadar. Bu sadece bizimki gibi mesaj panoları içeren bir meseleydi ancak Katalan çıkış noktası Sport'a göre Dovbyk'in eski kulübü Girona yirmi yedi yaşındaki forvetle yeniden bir araya gelmekle ilgilenebilir. Tabii ki Roma'nın Dovbyk için ne kadar ödediği ve üretken olduğu gerçeği göz önüne alındığında bu kesin ve kuru bir mesele değil. Bu zorluklara rağmen Sport, Girona'nın Dovbyk'i yaklaşık otuz milyon euro karşılığında İspanya'ya geri çekebileceğini ve bu yüzde onluk satış maddesini bir tür ağırlık ve yarı indirim olarak kullanabileceğini iddia ediliyor. Ufukta başka bir yönetim değişikliği varken Roma'nın yeni muhtarının farklı bir forvet türünü tercih etme ihtimali düşünülmez değil. Bu nedenle bu söylenti yüzeyde göründüğü kadar zayıf olmayabilir.